Yıllarca alın teri dökerek ülkemizin gelişimine, bugünkü noktalara ulaşmasına büyük katkı sunan emeklilerimizi AK Parti hükümetlerimiz döneminde her zaman daha iyi koşullara kavuşturmanın gayretinde olduk. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde emeklilerimizin refah seviyesini yükseltmek için birçok çalışmayı hayata geçirdik, geçirmeye de devam edeceğiz inşallah. iki bin iki yılında emekli sayımız altı nokta beş milyon iken günümüzde bu sayı on yedi milyona yaklaştı. AK Parti hükümetleri olarak iki bin on iki yılında bir nokta sekiz milyon emekli vatandaşlarımızın aylıklarında artış sağlayan intibak düzenlemesini gerçekleştirdik. Emekli olduktan sonra ticari faaliyetleri yürütenlerin aylıklarından kesilen sosyal güvenlik destek primi uygulamasını kaldırdık. Emekli aylıklarındaki normal iyileştirmelere ek olarak seyyanen zamlar ve ilave refah payı artışıyla emekli maaşlarında önemli iyileştirmeleri hayata geçirdik. iki bin yirmi dört Ocak-Haziran döneminde emeklilerin aylıklarına TÜFE oranı kadar artış yapılması gerekirken bu orana on bir nokta altmış sekiz puan ilave ile yüzde kırk dokuz nokta yirmi beş oranında artış sağlayarak emeklilerimizin refah seviyelerini yükselttik. Ayrıca iki bin yirmi dört Temmuz ayında yüzde yirmi dört nokta yetmiş üç, bu yıl Ocak ayında ise yüzde on beş nokta yetmiş beş oranında artış yapılmasını sağladık. Yaptıklarımız bunlarla bitmedi. Emeklilerimizin banka promosyonundan yararlanmalarını sağladık. iki bin on sekiz yılında başlattığımız bayram ikramiyeleri uygulamasıyla emeklilerimizin bayram sevinçlerine ortak olduk. Yapılan düzenlemelerle emekli alt sınır aylıklarını yükselttik. iki bin iki yılından günümüze kadar farklı statüdeki emekli aylıklarında reel olarak yüzde yetmiş sekiz ile yüzde altı yüz otuz bir oranlarında artış sağladık. Engelli çocuğu olan annelere erken emeklilik hakkı getirdik. Bu yılın Nisan ayı itibariyle beş bin on dört kadın sigortalı bu uygulamadan faydalandı. Emekliler Yılı kapsamında emeklilerimize ekonomik, sosyal ve kültürel haklardan daha geniş ve etkin bir şekilde istifade etmelerini sağladık. Sağlık ve ulaşım başta olmak üzere emekli vatandaşlarımıza pek çok alanda yeni destekler verdik, kolaylıklar sunduk. Fransa'da emeklilik yaşı altmış dört, Almanya'da altmış yedi. Bizim ülkemizde kadınlar elli sekiz, erkekler altmış yaşında emekli oluyor. Bırakın eleştirmeyi, birçok ülke bizim sistemimizi örnek alıyor. Bu görmezden gelinemez. Emekli vatandaşlarımızın temel haklarını kullanmaktan yoksun bırakıldığı, sağlık ve ulaşım imkanları